Elazığ'da ilk kez düzenlenen 1. Modifiyeli Araç ve Motosiklet Festivali'nde modifiye tutkunları bir araya geldi. Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenen festivalde farklı illerden çok sayıda klasik ve modifiyeli araçla motosiklet yer aldı. Renkli görüntülere sahne olan gösteriler izleyenlere heyecanlı anlar yaşattı. Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları festivali gençlerden gelen yoğun talep üzerine gerçekleştirdiklerini söyledi.
Sizler istediniz, bizler bu festivali yaptık. Ama bu daha bir başlangıç. İnşallah daha güzelleri önümüzdeki yıl yapılacak ve size söz verdiğim gibi sizlere inşallah en kısa zamanda da pistimizi yapacağım ve çok daha güzel bir şekilde, daha güzel bir mekanda sizler hem stres atacaksınız, hem araçlarınızı sergileyeceksiniz, hem de doyasıca eğleneceksiniz.